Birlikte dünyanın en saçma oyununu oynayacağız. Niye mi? Çünkü gördüğünüz gibi dünyanın en iyi saçma savaş oyunu. Bu arada ben video başlamadan biraz oynadım. Boss'u yendim. Değil mi? Şu an ikinci boss'a gireceğiz. Biz de o yüzden ikinci boss için hazırlıkla bunları yenmeye çalışıyorum. Umarım bu videoya 10.000 like gelir. Al. Al. Türk ordusu gelsin, ben seni yeneceğim. Arkadaşlar şimdi bak. Bunları böyle ya. Aslında bunların beyni gelişik değil lan. Oğlum gel lan buraya, gel lan. Oğlum hadi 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 lan, lan mızrağım düştü. Hadi lan. Kaşlar. Seni ben suya düşüreyim gibi de görsün. Öleyim yeterli ya. Lan şaka lan şaka. Lan, lan, git. Lan anam. Onun arabasında bir şey, her şey yerlerinde ya. Geliyor sar abi. Tamam abim. Aa bak şu an bizim kalkanımız var ya. Cidden çok iyiyiz. Şu. Yukarı bakıyor lan kalkan. Lak tak tak. Kalkan. Mızrak yukarı bakıyor. Lan. Yukarı baktırmış. Oha. Bu ne? Arkadaş. Ah. Diğersi. La. O da gitti. O da gitti. O da gitti. Allah. Oraların bak kendine nasıl da koruma kalkanlar hazırlamış. Oh. Hayır ya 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 ya. Aa, bu sefer de bizim kalkanımız var he. Bak kendimi dışarı aldım. Git. Git lan. Aa, ittim. İttim onu. Yes be. Biz kazandık. Arkadaşlar şimdi hiç görmediğiniz bir şey alayım mı? Oo, alayım. Alınmıyor. Oh, biraz daha bundan alayım. Biraz daha bundan alayım. Biraz daha bundan alayım.
Arkadaşlar bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bu böyle boss'u daha çabuk yenmemize işe yarıyor. Ben de o yüzden bütün paramı ona harcadım. La, pu, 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 pu. Yaptığım arabaya tükürüyorum. Lan! Oha! Ne oluyor lan? Ana! Aha, yarım orada lan. Ana! Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, geldim. Merak etmeyin. Benim bir an videoyu bıraktım sanmayın. Ben niye video bırakayım ki ya? Alan! İşte budur be! Aa, biz kazandığımız için çok güçlüyüz. Çok güzel bu kılıç abi. Bu kılıç en sevdiğim kılıçtı o az önceki. Ya abi ya, kafamıza sapladı. Kalkan. Kalkan. Kalkanla kalkan savaşı. Şu. İki tane kalkanım var benim. Hadi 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 hadi. Uf. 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 Yes yes. Arabamız parça verecek olsa da biz Türkiye'mizi bırakmayız oğlum. Şöyle. Görüyorsunuz. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Ben seni Türkiye'mle bile yenerim lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar kazandım diye bakın hangi kılıcı verdiler bana. Oğlum senin işi. Bu kılıçla öldüm arkadaşlar. Dünyanın en dandik. Lan. Adamın. Hiçbir şey olmadan bir... Hiçbir şey var. Her şey varmış lan. Ölürüm Türkiye'm. Gel. Lan. Arkadaşlar. Dönün kesilmesi. Senin altını parçalayabilirsem. Yes! Yes, arabamız parçalanacak, kendi arabamız. Biz yendik diye bize ne verdiniz lan? Oğlum bu kadar şeylere gerek yoktu bile.
Bu kılıçla yenemezsem gerçekten ayıp olur. Oha! Oğlum nasıl yendim adamı? Parça bindik. Hop. Siz duymuyorsunuz ama arkadan böyle pıncı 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 ses geliyor. Bıncır bıncır sesi duymuşsunuzdur lan, bu ne? Öldürdü. Direkt. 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 Direkt lan, direkt lan, direkt. 20. boss. Arkadaşlar. Çok iyi. Boss. Boss'a geldik. Kral boss. Oğlum siz 20. boss olsanız da ben sizi yenerim lan. Aha. 20. boss'u değil. Çekilin. Çekilin çekilin. Oğlum ben start gelsin be. Start. La. En baş. En baş. Hadi aa bak bak. Bu gitmiş kendininki. Hoppala. Ben senin arabanı parça pincik etmek isterim böyle lan. Senin arabanı ben böyle parça pincik etmek isterim. Al lan. Adamlar böyle senin arabanı parça etmek isterler. Lan. Ben bile isterim. Sonra bunların hepsi onun arabasından çıktı. Bunların hepsi onun arabasından. Kalkanım. Diğer kalkanı diğer kalkan. Beni kuruyor. Ya hayır ya, kalkanımı kırdı adam. Ama o da kaybetti. Of. Arkadaşlar bunu bilmeyenler de olabilir. Bu oyunda bu en güçlü silah bakın. Pop. Pop ateş eder bu sana. Olmuyor abi ya. Görüyorsunuz bu. Of, of. Lan tekerleklerini kestim. Tekerleklerini keserim. Önünden çekilir. Teker arabam şekil, önümden çekil. Lan lan kafa işe yarıyor kafa. Şu. Of!
Hoppala şöyle. Ne yapayım? Lan! Ben direkt kaybettim. Arkadaşlar, koltuğu bağlamamışım. Bak kalkanım şey yaradı. Şey yarıyor bak kalkanım. Direkt aldım. Dolu mu? Burada izleyenler bile yok. Çünkü denizin ortasında savaşıyoruz. Şu. Hadi bakayım. Bu en iyi silah. Lan! Boss'a, o boss muydu acaba? Abi o kesin boss'tu. Bu normal adam. Oh. Lan oğlum, Türkiye'm gelsin bildiğin lan. Bakın bakın bakın, ben kazandım diyor. Diller veriyorsunuz lan siz. Oğlum bana ödülüme ihtiyacım falan yok lan. Böyle ineceğim lan. Böyle ineceğim sana. Hop hop çekil. Çek be. Hüt. Reis be alın. Oğlum. Abi. Yes yes be. Yes abi. Abi. Şu an çok mutluyum çünkü yendik. Doldur dol dol dol. Üçüncü, dördüncü boss'a doğru yaklaştık. Arkadaşlar. Al. Al. Arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı, seyirler.